Ses ver ses. Arı.
Gençler geriden gelin. Geriden gelen çeker mi?
Faul yapıyorsun.
Gel, gel, gel.
Sen Sol, Faul yapıyorsun.
Sol abi, sol.
Sağa sola sola sola. Öyle şey olmaz.
Faul yapıyorsun. Ya elini çekin el çekin. Elini çekin sen.
Çok yakın oldu. Olmaz. Biraz geri çek.
Evren, Evren ensene çok yakın duruyor. Olmaz.
Tamam ben biz bilelim.
Ben vurmadan nasıl vur? Doğru diyor, o vurmadı ki. Olmaz öyle.
Gel benim yerime sen oyna. Gel. Nasıl olsa gidecekler. Gel.
Uzak durun, uzak.
Su atma yok.
Yakın durun.
Ya biraz uzak dur. Ha biraz uzak dur. Ha gözümüze değer. Bak ben karışmıyorum.
Yok dayı sıkıntı yok. Sen kendini Yok kendini kolla.
Ama gözünüzü koruyun.
Ya daha vurmadı ki.
Sen vurma, sen müdahale etmiyorsun.
Pardon özür dilerim.
Oraya gittiği zaman o müdahale edecek. Sen müdahale etmeyeceksin.
Ama bak
Bekle, bekle.
Ayak koy ben oynayayım. Senin gücün yetmiyor bırak.
Ben de bu şeyle bırak.
Sarıl sarıl.
Ha bunlar ya biraz geri çeksen. Ha geri çek.
Ay, dur ben.
El yok.
Bak şimdi arkadaşlar.
Ha geri çek.
Açıl bak. Açıl.
Ha geri çek.
Sana geldiği zaman
Ya sen bize gel oğlum.
Abi gelir benim ağzıma gibi.
Sen biraz daha vur.
Ama bu Murat
Açıl. Sana geldiği zaman ona geldiği zaman gözüne değmez.
Gözüne vurmam.
Yavaş vur. Yavaş vur, gözüne vurma. Yavaş vur. Damada buzlu vur. Tutma kolunu tut. Olmaz.
İğne yap abi. İğne yap yoğunlaşsın.
Sen arasına kırıkla bunu.
Aynen.
Ha, daha vurma.
Vallahi bak buradan vuracağım. Nerede? Bak buradan karnına vuracağım. Ecelsene Ayşe'm.
Ya sen gelsene.
Ecem bunu koluna tut.
Yok elini bağlayın.
Elini yanaştır oğlum. Yanaştır.
Ben oynayayım.
Yok oğlum sen vuramıyorsun. Vallahi vuramıyorsun. Ulan bir tut. Ya Hamza'ya var.
Sen bak bu korkuyor.
Ha nereye kaçtın?
Abi bir saat vurmasan hani ben?
Sola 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 sola. Geçer de alıştı.
Bu korkuyor ona vur. Sen bunu korkuyor. Bu korkuyor ona vur.
Ay ona çok vurur. Dayı bu tarafa.
Hayat tutsana oğlum sen. Dur.
Sen arı sesin gelmiyor arı.
Ha vallahi
Neyse bitirek millet hep bekliyor. Halay çekeceğiz.
Söz vardır nasıl?